Kivi.
Kivi doğru cevap.
Kıble.
Kıble doğru cevap. Ne?
Kıl kurdu.
Kıl kurdu doğru cevap.
Soğuk sıkım.
Soğuk sıkım doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde son finalistimiz Ceren Hanım'la beraberiz. Ceren Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar İbrahim Bey, nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, biraz gerginim.
Biraz, biraz sorularımız zor.
Sorular zor geldi çünkü. Evet.
Bütün yarışmacılar da sizden tedirgin, fark ettiniz mi bilmiyorum.
Yani ben de tedirginim şu an kendimden bilebilecek miyim diye. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Size de Ahmet Bey'e söylediğimi söyleyeyim. Yani on dokuz harf var kullanabileceğimiz. Ee, daha önceki yarışmada on dokuz harf kullanmadınız zaten.
Yok. Bir de ilk yarıştım ben.
Evet.
<laughs> O yüzden. Şimdi daha rahatım.
O yüzden şimdi biraz daha evet strateji yapılabilir durumda.
Daha temkinli gideceğim. Hı hı.
Peki neler yaptınız görüşmeyeli?
İş güç <laughs> yani aynen.
İş güç çalıştınız yine.
Aynen çalıştım. İş güç.
Harika. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Öyle devam. Ee, anneme, babama, kardeşime selam gönderiyorum. Bir de kuzenim Tunca selam gönderiyorum. Onu çok seviyorum.
Tunç.
<laughs>
Tunç'u çok seviyor Ceren Hanım. Biz de selam gönderiyoruz o yüzden Tunç'a. Peki kimsenin haberi var mıydı sizin katıldığınızdan?
Var yani ailem biliyordu.
Zaten, zaten var.
Yani iş arkadaşlarım biliyordu.
Aynen, tebrikleri kabul ettiniz mi?
Yani haberlerim. Evet, <laughs> ettim biraz.
Aynen, sağ olsunlar. İnşallah bundan sonra da tebrik edilirsiniz.
Umarım. Umarım bu yarışmadan sonra da bekliyorum <laughs> tebrikleri.
Bakacağız. Peki o zaman ufak ufak başlayalım mı? Size söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum.
Başlayalım.
on dokuz harfi söyledim.
Evet.
Gerisi bizde zaten.
Aynen.
Bakalım neler olacak.
Bakalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Toprak altına konularak saklanmış para veya değerli şey.
Gömü.
Gömü doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Ticaretten geliyor. Ah Ahmet Bey'in sevdiği. Gelsin bakalım. Bir ticaret işinin kurulması ve yürütülmesi için gereken malların tamamı. Resulmal.
Meta.
Meta doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Rumca kökenli bir sözcük, tek kelime. Bakalım. Argo'da özensiz ve uyumsuz giyinmiş kimseler için kullanılan bir tabir.
Hmm.
Böyle bir...
Böyle berduş geliyor da sığmıyor <laughs> aklım.
Değil.
Gel.
Berduş'tan daha ağır bir şey. Ay ne giyindim böyle nokta nokta gibi.
Kepaze. Bir harf alayım ben de.
Estağfurullah.
<laughs>
Ç efendim.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Z efendim.
Paçoz.
Paçoz doğru cevap. Beş harflilerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir kelime daha geliyor. Buyursunlar. Eski dilde hiçbir şarta bağlı olmayan, istediği gibi davranabilen anlamına gelen bir sözcük.
Dediğim bir harf alayım. Gelmedi aklıma bir şey.
Buyursunlar. Harf iste, evet. Z. Serbest, özgür gibi düşünebilirsiniz.
Azadi gibi bir şey mi?
Ev gibi bir şey.
Azadi.
Sonu değil.
Azade.
Azade doğru cevap. Altı harflilere geçtik. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor şimdi. Bakalım. Bazı ilaçların kolay yutulmak üzere içine konulduğu jelatin kap.
Kapsül.
Kapsül doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Efendim bir ikileme sormaya karar vermiş yine bizim editör. Bakalım nasıl sormuş. Seve seve, elbette anlamında onama bildiren bir söz.
Hay hay.
Hay hay doğru cevap. Nazan Öncel şarkısı söylememize gerek kalmadı sevgili Nazan Öncel severler. Yedi harflilerdeyiz efendim. Arapça kökenli bir sözcük yine gelsin bakalım. Bir şey yapmayı üstüne alma, üstlenme
Sahiplenme, üstlenme.
gibi öyle bir şey değil.
Mülkiyetli değil. Ben bir harf alayım.
Değil. Bir harf verelim. H. H. Ne biçim söyledim?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım. H. Yine ne biçim söyledim?
Yok. Bir harf daha alayım.
Yok. Bu sorumluluk e, soru...
Taahhüt.
Heh, taahhüt doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortası geldi, çattı yine. yedi soru tamamladık. Önümüzde yedi soru daha var. üç bin yüz puandayız. Gayet iyi bir puan. iki dakika yirmi bir saniye süremiz var. Gayet iyi bir süre. on üç harf daha var alabileceğimiz.
on üç harf. İyi.
İyi. altı harf aldık şimdiye kadar. Bundan sonra da bu sakinlikte gidersek bence fena bir durumda olmayacağız.
Umarım.
Hadi hayırlısı. Devam ediyorum.
Devam edelim.
Efendim yine yedi harfli istediğimiz cevap müzikten gelecek. Fransızca kökenli. Müzikle aranız nasıldı Ceren Hanım?
Yani dinlemeyi <laughs> seviyorum.
Dinlemeyi seviyor. Tür sevi- sever misiniz?
Yani genellikle rock dinliyorum.
Rock dinliyorsunuz.
Evet.
Var mı?
Ben Şebnem Ferah'ı çok seviyorum.
Aa, Şebnem Ferah'ı çok seviyorsunuz.
Evet.
Harika. Peki günümüz solistlerinden var mı?
Yani daha çok eski, yani <laughs> eskileri.
Eski se- seviyorsunuz. Anladım. Efendim e, gelsin bakalım o zaman müzikten bize ne geliyor acaba soru olarak? Opera, bale ve konçertonun açılışındaki parça.
Hmm. Harf alayım.
Aldık bir tane harf. V.
Hiçbir anlam.
Eskiden e, Ceren Hanım gazinolarda az solistten önce çıkan solistlere de denirdi.
Hmm. Yok, aklıma gelmiyor. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Harfle çözeceğim.
Ben gazino günlerimden hatırlayarak zaten.
<laughs> Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. T.
Overtür mü?
Ee, bir harfi hayır.
Avertür.
Ee, alın bir harf daha mı alın?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Heh.
Uvertür.
Uvertür doğru cevap. sekiz harflere geçtik ama uvertür bizden bir dört harf yedi.
Evet.
Ee, ve bir yirmi saniyenin üstünde de gitti galiba.
Şu an kaç saniyem var?
Bakalım. bir dakika kırk saniyemiz var.
Tamam, saniyemle ilgili sıkıntım yok.
Telaş edecek bir durumda değiliz. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor. İlk istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Allah'ın verdiği nimetlerden duyulan hoşnutluğu anlatan bir söz.
Şükretmek gibi bir şey mi?
Evet, öyle bir şey. İki kelime.
Şükretmek.
İki kelime.
Şükür.
Evet. Mes- mesela işte bir şey e, ne bileyim bir şey oldu.
Şükürde kaldım. Çok şükür gibi bir şey mi?
Çok şükür. Doğru cevap.
Ben başa koydum şükür o yüzden.
Fark ettim.
<laughs>
Efendim sekiz harflerle <laughs> çok şükür bildik.
Çok şükür. <laughs>
sekiz harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım sorusu. Yapılarda merdiven başlarında veya dönülen bölümünde bulunan geniş yer.
Merdiven başlarında dönülen yerde bulunan geniş yer. Harf alayım.
Tabii. H.
Salon.
Değil. Daha değil değil o değil.
Hol gibi bir şey geliyor aklıma da bir harf alayım.
Al, alın bakalım. S.
Ha, yok, hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bir harf daha alacağım.
Bir harf daha verelim. I.
Bir şeylik. Sahanlık.
Sahanlık doğru cevap. dokuz harflere geçtik. dört sorumuz ve kırk saniyemiz, alabileceğimiz altı tane harfimiz var.
Tamam.
Biraz sakin gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Biraz gerildim.
<laughs> Ben de gerildim, inanır mısınız?
<laughs>
İki kelime istediğimiz ilk cevap. Yine dokuz harfli sevgili izleyenler.
Tamam.
Ceren Hanım'ın sorusu gelsin bakalım nasıl geliyor. Araçların içinin ve dışının temizlenmesi.
Çok güzel.
Çok basit düşünün.
Aklıma bir şey gelmiyor ki.
Ha, harf alın.
Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane. T.
Oto yıkama.
Oto yıkama doğru cevap.
Bu kadar basit olabileceği aklınıza gelmiyor değil mi?
Evet, aklıma çok zorlandım ya buraya kadar.
Doğru işte editör de bunu yapıyor zaten sürekli.
Ben laf söylemeyeceğim. <laughs> Ben laf söylemeyeceğim.
<laughs> Söyle, söylemezseniz iyi olur Ceren Hanım.
<laughs>
Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelime istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor.
Tamam.
Üç harf cepte. Hadi bakalım. Gelsin. Söz konusu fiyatı artırmak.
Zam yapmak.
Zam yapmak doğru cevap. on harflere geçtik. İki kelimeden oluşuyor. İlk istediğimiz cevap bitki biliminden geliyor.
Hiç alakam yok.
Hiç alakanız yok.
Hiç.
Hiç.
Bütün harfleri burada <laughs> alabilirim.
Eyvahlar olsun. Gelsin bakalım nasıl bir bitki biliminden ne geliyor ki acaba şimdi? Özellikle çamlarda oluşan katı veya yarı akışkan organik salgı maddesi.
Çam sakızı mı? Reçine.
Ee, reçinenin karşılığı aslında e, e, aldık.
Ee, harf alayım.
Aslında bildi süre, süre aldık bir tane daha.
Sakızı. Harf alayım. Bir harf daha.
Bir tane daha aldık. Son ne oluyorsa olsun.
Ne sakızı? Çamlarda, kozalak. Hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Daha geniş düşünebilirsiniz bence. Yani
Yok, aklıma gelmiyor. Gitti.
yo yo aslında aklınızda. Ee,
Çam sakızı, reçine var.
reçine bunun karşılığı. Ee, özellikle çamla...
Ağda mı? Ağaç mı?
Ee, evet ağaç sakızı doğru cevap.
Ağaç sakızı.
Uh, son soru. İki harfi de alırsanız iki saniye arttırmanız gerekiyor.
Tamam.
İki harfiniz var.
Tamam.
Bir harfi alırsanız dört saniyeyi tepe tepe kullanabilirsiniz.
Tamam.
Nasıl isterseniz yani. Şimdi efendim son soruya geldik. yedi bin yüz puandayız şu an.
Hı hı.
Ee, bir harfi de al, alırsanız işte yüz puan oradan gider.
Sekiz bin.
sekiz binle finale gireriz.
Bakalım. <laughs> Sorun umarım <laughs> rahatlatır beni.
<laughs> Ama ola ki yapamazsanız e, Mustafa Bey ile biz el ele buradan ay finaline <laughs> gideriz Ceren Hanım.
Hayırlısı. <laughs> Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı diyelim. Bakalım ne olacak? Gerçekten şimdiye kadar muhteşem yarıştınız. O yüzden ben de merakla bekliyorum vallahi.
Teşekkürler, sağ olun. Ben de bakalım.
Efendim iki kelime istediğimiz cevap. on harfli ve son. Hafta finalinin son kelimesi. Gelsin bakalım soru. Kat mülkiyetinde her dairenin aylık giderlere eşit ölçüde katılma payı.
Harf alayım.
Harf alacak süre kalmış mıydı?
O zaman aidat. Kalk.
Ne efendim?
Aidat mı?
Ee, Gibi bir şey aslında. Kat mülkiyet, mülkiyetine her dairenin aylık giderlere eşit ölçüde katılma payı.
Yani aidat da geliyor aklıma, başka bir şey gelmiyor. Ödenti.
Değil. Bu e,
Ev, ev, e, daire aidatı mı? Daire
şimdi zaten aidat e, evet bu şimdi herkesin dahil olduğu bir şey ya.
aylık diye yazıyoruz. Hı hı.
Oradan yola çıkarak belki.
Ortak,
Mesela
ortak aidat mı? O, ortak ödeme.
değil, başka bir şey diyoruz ona. G- gibi bir şey.
Yok, çıkmıyor.
Olur olur.
<laughs> Çıkmıyor.
Çok güzel uyudu ama
Ortak aidat, ortak ödeme.
ortak gider olacaktı.
Yok.
İnanılmaz gerçekten. Ay vallahi gerçekten şu an gözüm karardı <laughs> sevgili izleyenler. Allah Allah Ceren Hanım.
Yok, gelmedi aklıma.
Of.
Sağlık olsun.
Ya ne sağlık olsun diye ben, ben gerilsem mi?
<laughs>
Hay Allah Ceren Hanım, vallahi çok üzüldüm.
Ya ben de üzüldüm ama yapacak bir şey yok artık.
Aynen. Bir daha katılırsınız belki.
Umarım. <laughs>
Neden karşılaşmayalım bir daha? Harika yarıştınız. Çok memnun oldum.
Teşekkürler, sağ olun. Ben de çok memnun oldum.
Gerçekten ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Umarım en kısa zaman tekrar yarışırız.
Umarım. Ben de öyle umut ediyorum.
Gerçekten ya. Çok tebrik ederim bu arada.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Hanımlar beyler, Ceren Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve hafta birincimiz Mustafa Bey yanımıza geliyor.